Herkese merhaba arkadaşlar, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Şu başlıkta görüyorsunuzdur elbet ama ben tekrarlamak istiyorum. Bugün çok ilginç bir şey yapacağım. Yani daha izlemedim, hiç videosunu izlemedim ama bir bakarım çektikten sonra. Yüzümün sadece yarısına makyaj yapacağım. Şöyle bant kestim kendime. Para bandım olmadığı için var ama bulamadım. O yüzden koli bandını ortadan ikiye ayırdım. Bunu yüzümün böyle kıvrımlarına uygun olacak şekilde yapıştıracağım. Ama nasıl konuşacağım o zaman? Nasıl konuşacağım? Yapıştırıyorum şimdi. Bugün gene kafama şu saçma şeylerden taktım. Nasıl? Beğendiniz mi? <laughs> Çok komik ya. Tamam. <laughs> Artık konuşabiliyorum. Şurada bir şey var ama ne? Makyajın gücünü göstermek adına böyle bir video çekmeye karar verdim. O zaman başlıyoruz. Şimdi Beaulis'in Save It bazını kullanacağım. Bantı kaydırır mı acaba? Bilmiyorum. Banta gelmemesi için dikkat edeceğim ama emin değilim. Yüzüğüm nasıl? Ay, yüzünün sadece bir tarafına makyaj yapmak o kadar ilginç ki. Kamera karşısına her zaman temiz çıkmak için saçlarımı yıkıyorum, biliyorsunuzdur. Zaten kuşlarım beni hiç terk etmiyor. Bunu da biliyorsunuz. <laughs> Ay gülemiyorum bozulacak diye. Revolution Pro'nun ağır bir fondöten mi kullansam acaba dedim. Kullanmaktan şu an vazgeçtim. İnce yapılı bir fondöten olduğunu söylemiştim. Filtreli, filtresiz gibi olacak. Nasıl? Efsane. Bir efsaneydi, efsaneydi seninle beraber olmak. Fondötenimizi sürdük. Şimdi gözaltı kapatıcısını süreceğim. Nars'ın gözaltı kapatıcısını şöyle gözaltıma ve göz üstüme geçtim. Parmaklarımla dağıtacağım. Ki zaten parmaklarla dağıtmak aslında daha mantıklı ve daha güzel oluyor. Bir deneyebilirsiniz.
Ben bile aradaki farkı bu kadar beklememiştim. İnanılmaz bir fark yok mu? Bir efsaneydi, efsaneydi seninle beraber olmak. Nereden geldi bu aklıma bilmiyorum. En sevdiğim far fırçam nerede? Victoria's Secret'ın Love paletini kullanacağım. Hangi tonlarda bir makyaj yapsak? Kızıl istiyorum. Farı aldım. Şöyle şuralarımı bırakıyorum dağıtmak suretiyle. Anam sabitlemedim. Hı hı. Fırçayı değiştirdim. Daha sık kıllı bir fırça aldım elime. Daha kolay dağıtabilmek için. Bir efsaneydi, efsaneydi seninle beraber. Kahve tonlu bir far geçeceğim üstüne. Şöyle etrafına çerçeve gibi bir oturtmaya çalışıyorum onu. Daha sonra başka bir fırçayla bunun etrafındaki çizgilerini silmeye çalışıyorum. Bence silebildim. Of rüzgarcığım. Gerçekten şimdi mi esiyorsun? <laughs> Neden? Concealer'ımı aldım. Şu göz çizgilerimden itibaren şuraya sürüyorum. Az önce çizgileri silmek için kullandığım fırçayı aldım elime tekrar. Bu kapatıcıyı dağıtıyorum. Dağıttık. Likit çeksem mi? Uzun zamandır çekmiyorum. Bu sefer likit çekelim. O kadar kötü durumdayım ki. <laughs> Yüzümün her yerinde bant var. Bu çok kötü bir şey. Eyeliner'ımı çekeceğim şimdi. Jel eyeliner kullanıyorum zaten Huda'nın. Of ya. Huda'nın eyeliner'ını kullanıyorum. Birazcık altı bulaştı, onu sonra düzelteceğim. Bu arada likit uygularken kirpik diplerinizi uygulamaya da dikkat edin çünkü kötü bir görüntü oluyor. Yani kirpik diplerine mutlaka eyeliner'ı değdirmeye çalışın. Hem böylelikle daha çekik bir göz elde edeceksinizdir. Şu kirpiğimi kıvırabilir miyim? Kıvıracağım valla. Çünkü hep ilk bunu kıvırırım. Bu tarafımı daha çok seviyorum aslında. Keşke bu tarafa yapsaydım. Bu taraf için de eyeliner'ın birazcık kurumasını bekleyeceğim. Bir efsaneydi, efsaneydi. Sadece şöyle durmak istiyorum. Bu taraf çok kötü çünkü. Bu tarafı silin. Rimelimizi sürelim o zaman. Essence'in rimelini kullanacağım. Sadece tek gözüme. Ay çok komik oldu ya.
Şimdi rimelimi de sürmüş bulunmaktayım. Normal şartlarda göz makyajımızın bitmesi gerekiyordu ama bitmeyecek çünkü e, rimeli iki, üç, dört, beş kat üste geçtiğim için, üst üste tekrar tekrar geçtiğim için şu anda bitmeyecek. O yüzden bu bantı çıkarayım mı? Çıkarayım hadi. Bantı çıkarıyorum. Ay mükemmel. Kontürüme geçeyim. Şu şekilde L'Oreal Paris Infallible. İsmini okuyamıyorum. Kontür paleti. Şu elmacık kemiklerimi daha belirgin göstermek için yanağımın altına sürdüm. Bir de gıdımı göstermemek için şu kısmı sürüyorum. Şimdi de Maybelline'in Master Kontürünü burnuma çok az kontür yapacağım. Çünkü yarısı yok. Sadece şu koyu renginden birazcık sürdüm. Fırçayla bunu dağıtıyorum. Şimdi rimelime tekrardan geçeceğim. Şimdi de rujumu süreceğim. Flormar'ın şöyle bordo tonlarda iki yüz üç Süper Mat. Yani bu tabii bu seri şu anda çıkmıyor diye biliyorum. Ben bu seriye bayılmıştım ama bir süre sonra artık çıkartmadılar. Flormar'cığım neden? Bu çok güzel bir rujdu. Şimdi şu yüzümün tam ortasındaki bantı çıkaracağım. Aşırı merak ediyorum nasıl bir şey. Hazır mısınız? Hadi, hadi. <laughs> Oha. Bir şey söyleyeceğim. Yüzümde Instagram efekti var gibi değil mi sizce de? Bu kadar fark ettiğini hiç düşünmemiştim. Şöyle yakına da geleyim. Aradaki fark. Şurası biraz olmamış. Burası kaymış biraz ama. Neden anlamadım.
Neyse, orayı görmeyin siz. Bu videoda <laughs> bu kadardı. Hala kendime bakıyorum. Çünkü çok ilginç. Hani kamerada farklı zaten. Kamerada deli dehşet farklı. Burnuna bakar mısınız? Bakın bir burnu inceler misiniz? Şuna bak. Üç kat küçük burun gibi sanki şu taraf. Bu taraf çok kötü. Bu taraf güzel. Kötü, güzel. Kötü, güzel. Gözleri farkı. Ben bu kadar beklemiyordum kesinlikle. Ay, buraya bakmak istemiyorum. <laughs> Sadece buraya bakmak istiyorum. O zaman videoyu kapatabiliriz artık. Aradaki farkı da <laughs> gördünüz şu anda. Videom bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz şu alt kısımlarda bir beğen butonu olacak. O butona tıklamayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz şuradan bir küçük bir abone ol butonu var. O butona tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu sefer uykulu değilim. O yüzden iyi geceler demeyeceğim. Öptüm sizi. Sizi seviyorum. Bay bay.